AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Sayın Çiğdem Karaaslan, katıldığı AK Parti Kütüphane Sohbetleri programında çevre sorunları, yenilenebilir enerji kaynakları ve biyokütle enerjisi hakkında önemli açıklamalar yaptı. Karaaslan, kamuoyunda yapılan kara propagandanın aksine biyokütle enerjisinin temiz ve yenilenebilir enerji kaynağı olduğunu bir kez daha belirtti. Türkiye'de temiz enerji kullanılmasıyla ilgili kurumsallaşmış çevreci örgütler, yapılar ve sivil toplum kuruluşlarıyla ortak çalışmalar yürüttüklerini ifade etti.
Çevre peki baktığınız zaman nedir? Yani sadece ağaç dikmek midir? Ağaç dikmek ve ağaç kesmek üzerinden bu sığ tartışmaya oturtabileceğimiz bir noktada mıdır çevre meselesi?
Evet.
Yoksa bugün dünyanın küresel ölçekte de özellikle iklim değişikliğiyle mücadele ve uyum sürecinde gerçekten çok önemli politikalar üretmesi gereken, çok önemli vizyonlar ortaya koyması gereken, çıkışlar yapması gereken ve sahip çıkması gereken bir alan mıdır? Fikir ve hedef üretemediğiniz zaman toplumda mevcut kabul gören alanlara sürekli şey yapmak istiyorsunuz, onları zedelemek istiyorsunuz açıkçası. Ama bu sadece Türkiye'de geçerli değil, bu dünyada da bu şekilde siyasetin yapıldığını biliyoruz. Peki biz nasıl bakıyoruz çevre meselesine, nasıl bir anlayışla bu alanı yönetiyoruz? Biz bir kere her şeyden önce Türkiye'nin var olan çevre, tabiat ve doğal değerlerini korumak ama aynı zamanda sürdürülebilirlik ilkesi çerçevesinde bugün şehirlerimizin, bugün sanayimizin, bugün endüstrimizin, bugün madencilik faaliyetlerinin de bu koruma kullanma dengesi çerçevesinde geliştirilebileceğine inanıyoruz. Nasıl? Çok zor. Mümkün mü? Evet, mümkün. Çünkü dünyadaki iyi örneklerine de baktığımızda birini korumak için bir diğerinden tamamen vazgeçmenize gerek yok. Biz çevrecilerle de oturup konuşuyoruz.
Aynen. Kanada'ya bakmanız gerekiyor Sayın Başkanım. Avusturya'ya bakmanız gerekiyor.
Bunların hepsini bir arada değerlendirebilen ama çevresel hassasiyetleri ön planda tutarak yine bir korumacı içgüdüyle birlikte ona zarar vermeyecek uygulamaları hayata geçirebiliyoruz. Bugün baktığınızda bundan 10 yıl önce, bundan 15-20 yıl önce Türkiye'nin yenilenebilir enerjiyle tanışması gerektiğini, ancak temiz enerjiyle Türkiye'nin bu anlamda bir hamle yapması gerektiğini savunanlara bakıyorsunuz. Bugün HES'lere karşılar, bugün işte biyokütle enerji santrallerine karşılar, bugün diğer santrallere çevreyi kirletmeden, çevresel atıklar üzerinden enerji üreten ya da işte rüzgar enerjisi üreten ya da güneş enerjisi üreten bir takım yenilenebilir temiz enerji kaynaklarına da karşılar. Yani biz şunu anlamakta zorluk çekiyoruz.
Her şeye karşı olan bir zihniyeti anlamakta. Ama biz özellikle seyircilerimiz de buradayken söylemek isterim. Türkiye'deki bu anlamda kurumsallaşmış çevreci örgütlerle, yapılarla, sivil toplum kuruluşlarıyla da çok ortak çalışıyoruz AK Parti olarak. Birlikte oturup proje üretiyoruz.
Çok güzel.
Birlikte çalıştaylar yapıyoruz.